Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mimarlıkta hangi okulda okuduğun önemli mi sorusuna kendimce cevap vereceğim. Öncelikle baştan şunu söyleyeyim. Ben sadece kendi tecrübelerime ve deneyimlerime dayanarak konuşacağım. Lütfen okulseçimi yaparken sadece bir kişiye dayanarak veya birkaç kişiye sorarak sınırlandırmayın kendinizi. Çok daha fazla kişiyle konuşun ve nihai kararı sadece kendiniz verin. İstediğiniz okullarda okuyan kişileri bularak onlara sorular sorabilirsiniz. Bu kişilere LinkedIn uygulamasından veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çekinmeden sorularınızı sorun ve okul hakkında, bölümünüz hakkında daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz bu şekilde. Ve bu mesleği icra eden insanlarla da kesinlikle konuşmalısınız. Ben 2016 yılında başladım mimarlığa ve o zamanlar gerçekten sosyal medya bu kadar fazla kişinin kullandığı ve aktif bir ortam değildi. Şu anda gerçekten çok fazla sorabileceğiniz ve araştırabileceğiniz yer var. Lütfen bunları değerlendirin derim. Evet, şimdi konumuza gelirsek, hangi okulda okuduğumuz önemli mi? Ben bu soruyu ikiye ayırmayı tercih ediyorum. Birisi mezun olmadan önce okurkenki kısım, diğeri de mezun olduktan sonraki kısım. Öncelikle mezun olduktan sonraki kısımdan başlayacağım anlatmaya. Şimdi mimarlığı okudunuz, mezun oldunuz ve iş başvurularında bulunuyorsunuz. İş başvurusunda bulunduğunuz yer eğer çok büyük bir tasarım ofisi veya Türkiye'de sayılı adı geçen önemli bir ofisse, bayağı büyük dünyaca ünlü ofisler var. Eğer onlara başvuruyorsanız genelde onlar İTÜ'den, ODTÜ'den mezun olan insanlarla çalışıyorlar. Ama illa okullardan mezun olacaksınız diye bir şey yok. Sadece onlara kıyasla kendinizi daha çok geliştirmeniz, kendinizi daha çok göstermeniz, ifade etmeniz ve daha fazla tecrübe sahibi olmanız gerekebilir. Onun dışındaki normal ofislerde genel olarak baktığımız zaman işverenler hangi okuldan mezun olduğunuzu çok da fazla önemsemiyor. Bu bahsettiğim önemli okullardan mezun olmadığınız sürece diğer okullar genelde eşit seviyede, diğer bütün okullar eşit seviyede görülüyor diyebilirim. İşverenler daha farklı şeylere bakıyorlar okuldan ziyade, daha farklı parametreler arıyorlar işe alırken. Bunlar tabii ayrı bir konu, oraya girmeyeceğim. Belki başka bir videoda bahsederim bundan. Ama mezun olduktan sonra iş arama kısmında işverenler için okuduğunuz okul önemli değil diyebilirim. Peki bu o zaman mimarlıkta hangi okulda okuduğun önemli değil demek mi oluyor? Hayır. Şimdi ikinci kısımdan bahsedeceğim. Mezun olmadan önce mimarlık okurkenki kısım. Hani hep derler ya, hangi okulda okuduğun önemli değil. Önemli olan kendini geliştirebilmek. İş bulma açısından da meslek hayatı açısından da gerçekten önemli olan bir şey varsa bu da kendini geliştirebilmek.
Evet, hangi okulda okursanız okuyun kendinizi geliştirmek için bir sürü fırsat bulabilirsiniz. Ama okuduğunuz okuldaki ortam, öğrenciler çok önemli. Mimarlığın sıralaması da düştüğü için düşük okullarda mimarlığa isteyerek gelen öğrenci sayısı çok daha az oluyor. Yani mimarlığı isteyerek, severek yapan insanlarla çalışmak mı? Yoksa çok da istemeyerek belli bir sıralama yaptı diye orayı makul buldu, yazdı diye okuyan öğrencilerle mi çalışmak? Çünkü mimarlık birazcık grup işi. Sizin çalıştığınız öğrenciler, birlikte vakit geçirdiğiniz ortam, okuldaki hocaların ders dışındaki tutumu sizin için çok önemli olacak. Çünkü mimarlık sadece hocanın gelip ders anlatıp gittiği, sizin de sınavlara çalışıp geçtiğiniz bir bölüm değil. Mimarlık tamamen denemeye, uygulamaya dayalı bir meslek ve bu mesleği okurken de etrafınızdaki insanların düşünceleri, konuya bakış açısı. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Mimarlıkta okurken yarışmalara katılmak çok önemli. Mimari yarışmalara katılmak ve bu yarışmalar genelde grup olarak katılınan yarışmalar. Mesela kendi okulumdan örnek verirsem, Düzce'de okudum ben. Okulda herkes okula gidiyordu. Daha sonra yurduna ve evine dağılıyordu. Hiçbir şekilde dersten sonra mimarlığın tartışıldığı, maketlerin yapıldığı, denendiği bir ortamda okumadım. Belki şu anda mimarlık topluluğu açıldı okulda 2019'dan sonra. Belki onun bir katkısı olmuştur. Daha da gelişmiştir umarım. Ama ben okuduğum zaman gerçekten okulda sabahlama bile yoktu. Yani okulda sabahlamak mimarlıkta gerçekten birileriyle iletişime girmek, tartışmak, birlikte bir şeyler üretmek açısından hem o sosyal ortamın oluşması hem de güzel işler çıkartmak için gerçekten çok önemli. Ve bu sadece İTÜ ODTÜ de değil. Her okulda mimarlık farklı bir şekilde ele alınıyor diye düşünüyorum. Çünkü her konuştuğum insan farklı bakıyor olaya. Mimarlıkta böyle bir belirsizlik vardır. Kesin net bir şey yoktur. Bizim okulda mesela inşaat ve statik kısmı işin çok fazla öne çıkıyordu. Bazı okullarda tasarım ve hayal gücünü geliştirme açısından çok önemli oluyor. Her okulun böyle bazı noktalarda yükseldiği, bazı noktalarda da zayıf kaldığı yerler var. Bazı okullarda kimsenin birbirinden haberi olmadığı, sadece insanların derse gidip geldiği, hocalarla öğrencilerin hiçbir şekilde iletişime girmediği okulda siz kendinizi ne kadar geliştirmek isterseniz isteyin bir noktada sınırlı kalacaksınız. Tabii ki istisnalar vardır kendini çok fazla geliştirebilen ama genel olarak baktığımız zaman bence kendini geliştirebilmek için o ortamın sağlanması gerekiyor.
Ve bu da mezun olduktan sonra bariz bir şekilde fark yaratacaktır. Çünkü kafan açılıyor yani. O tartışmaya girerek, zorlanarak kafanın açılması lazım. Bu açıdan mesela ben Trakya Üniversitesi'ni ziyaret ettiğimde Trakya Üniversitesi'nde bir avlu vardı böyle. Bir tarafında mimarlık, bir tarafında iç mimarlık mı, inşaat mühendisliği mi, öyle bölümler vardı ve herkes o avlunun etrafında oturup konuşabiliyordu ve maketler falan dizilip sergi yapılabiliyordu o ortamda ve böyle bir ortama da ihtiyaç var aslında. O konuyu da unutmayayım. Maketlerin sergilenebildiği, açılıp bir şeyler anlatılıp tartışılabileceği bir ortam da gerekiyor aslında. Ve bu ortamın olup olmadığını da en iyi orada okuyan öğrencilerden öğrenebilirsiniz. Ben tercih yaptığım zaman gerçekten çok bilinçsiz bir şekilde sadece puan sıralamasına göre tercih yapmıştım. İşte 40 binden 50 bine kadar sıralamıştım bütün okulları. Halbuki öyle değil. Yani 50 binde olan bir okulda bu bahsettiğim şeylerden çok daha fazla olabilir ve bunu sadece orada okuyan ve bunu tecrübe etmiş öğrenciler bilebilir. Diğer bir konuya gelirsem, okuduğun şehrin ekstra bir önemi var. O da şu ki siz mimarlık okuduğunuz süre boyunca sürekli projeler yapacaksınız ve bu projeleri de bir yerde yapacaksınız. İlk başta senenin başında proje alan gezisi oluyor. Bu da okuduğunuz şehirde veya okuduğunuz şehrin yakınındaki şehirlerde olabiliyor. İlçelerinde olabiliyor. Tarihi mekanlarında olabiliyor. Mesela restorasyon dersinde Düzce'nin tarihi mekanlarında çalışma yapmıştık. 4 sene boyunca okuduğunuz şehrin tarihini, kültürünü, insanını, coğrafyasını, eğimli bir arazisi mi var, düz mü, coğrafi hava koşulları nasıl, insanı nasıl, kültürü nasıl, bu konuda her türlü bilgiye sahip olacaksınız. Bu durum da aslında diğer bölümlerden ayırıyor mimarlığı ve şehre ayrıca bir önem kazandırıyor. Bunu da düşünerek gitmek gerekiyor bence. Evet, bunu da anlattıktan sonra şimdi sadece mimarlık değil, bütün üniversite öğrencileri hakkında okuduğunuz okulun öneminden bahsetmek istiyorum. Okuduğunuz şehrin daha doğrusu. Bence yine ben küçük şehirde okuduğum için bazen yaşadığın ortamın içindeyken güzelliklerin farkında olamayabiliyorsun. Ama küçük bir şehirde okuyunca gerçekten büyük bir şehirde okusaydım neler yapabilirdim, neler olurdu diyerek bir düşünce geçiyor insanın aklına.
Büyük şehirlerde kendi alanınızda iş bulma imkanınız çok daha fazla. Yurt dışı imkanlarından yararlanmanız çok daha fazla. Tabii ki küçük şehirlerde de bunu yapabilirsiniz ama İstanbul'dan bir yurt dışına çıkmakla Doğu Anadolu'dan gelip yurt dışına çıkmak gerçekten daha zor yani. Üniversiteniz ne kadar iyi olursa farklı topluluklar bulunma ihtimali de daha fazla. Her konuda topluluk bulunuyor ve siz gönüllülük projelerine daha fazla katılabiliyorsunuz. Sosyal ve kültürel aktivitelere de çok daha fazla katılabilirsiniz büyük şehirlerde. Küçük şehirlerde gerçekten bu imkanları ne kadar çok isteseniz de bir sınırınız oluyor. Yani bir şey yapamıyorsunuz. Gerçekten ben bunu yaşadım. Tabii ki gezme, eğlenme konusunda da büyük şehirler çok daha avantajlı. Çok daha fazla insanla tanışma imkanınız oluyor. Ben tekrar üniversite tercihi yapacak olsaydım kesinlikle büyük bir şehirde okumak isterdim. Bunun için mezuna bile kalabilirim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım istediğiniz şehirde, istediğiniz okulda, istediğiniz bölümü kazanırsınız. Bu gerçekten 4 senelik üniversite hayatı sürecini bir daha yaşayamayacaksınız. Bunun en iyi şekilde yaşamak için çaba sarf etmenizi ve zamanınızı çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı gelecek. Abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Yorumlarda mimarlıkla ilgili sorularınızı yazabilirsiniz. Her soruyu cevaplamaya çalışırım. Görüşürüz.